Merhaba arkadaşlar. Yine ben geldim. Bugün yeni bir harf öğreneceğiz. Peki yeni harfimizi öğrenmek isteyenler parmak kaldırsın bakalım. Aferin size. Herkes öğrenmek istiyor. O zaman başlayalım. Bu küçük i. Bu da büyük i. Bu resimdeki inek bana hep dilini çıkarıyor. Çok komik değil mi? İnek i sesiyle başlar. Peki bu kaç biliyor musunuz? Aferin size. Bu iki. iki de i sesiyle başlar ve i sesiyle biter. Aranızda incir sevmeyen var mı? İncir de i sesiyle başlar. Peki incir kelimesinde kaç tane i sesi var? Evet, iki tane i sesi var. Bunun ne olduğunu herkes biliyor değil mi? Evet, bu ip. İp de i sesiyle başlar. Peki kaç tane i sesi var burada? Tabii ki bir tane. Geçen gün elime iğne battı. Çok acıdı. Sizin de elinize iğne battı mı? Peki kaç tane i sesi var iğne kelimesinde? Tabii ki bir tane. Peki i sesini öğrendik. Klibimizi izleyelim mi? İyi eğlenceler o zaman.
Dumanlı derelere seni ver, seni ver, seni vermem ellere. Sana dargın değilim, dargınım, dargınım, dargınım senelere. Yeter güzelim yeter, iki iki dört eder. Bırak yakamı bırak, anan beni deli eder.
Yeter güzelim yeter, iki iki dört eder. Bırak yakamı uşak, anam beni deli eder.
Duman dağı iz eder, dereler, dereler, derelere az eder. Sevdalı sevdasına cilveler, cilveler, cilve eder, naz eder. Yeter güzelim yeter, iki iki dört eder. Bırak yakamı bırak, anan beni deli eder.
Yeter güzelim yeter, iki iki dört eder. Bırak yakamı uşak, anan beni deli eder.
Duman dağın üstüne gittikçe, gittikçe, gittikçe azlanıyor. Babası benden yana, anası, anası, anası nazlanıyor. Yeter güzelim yeter, iki iki dört eder. Bırak yakamı bırak, anan beni deli eder.
Yeter güzelim yeter, iki iki dört eder. Bırak yakamı uşak, anan beni deli eder.
Duman dağın üstüne bulutla, bulutla, bulutla yarışıyor. Sevdim seni güzelim, ellerine, ellerine, ellerine karışıyor. Yeter güzelim yeter, iki iki dört eder. Bırak yakamı bırak, anan beni deli eder.
İki iki dört eder. Bırak yakamı uşak, anan beni deli eder.
Yeter güzelim yeter, iki iki dört eder. Bırak yakamı bırak, anan beni deli eder.
Yeter güzelim yeter, iki iki dört eder. Bırak yakamı uşak, anan beni deli eder.
Yeter güzelim yeter, iki iki dört eder. Bırak yakamı bırak, anan beni deli eder.
Yeter güzelim yeter, iki iki dört eder. Bırak yakamı uşak, anan beni deli eder.